Krim'in Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Ayrıca kanalımızda katıl butonu aktif edildi. İyi seyirler. Lider kripto para birimi Bitcoin, B T C, yükseliş modunda ve yeni bir A T H belirledi. Daha önce bildirdiğimiz üzere, B T C fiyatı video hazırlanırken altmış üç bin beş yüz doların üzerinde fiyatlandırılıyor. B T C'deki bu yükseliş eğilimi tüm piyasayı etkiliyor ve piyasada iyimserlik hakim. Bu yükseliş hareketini, Bitcoin vadeli E T F'lerinin piyasaya sürülmesi de destekliyor. Şimdi yatırımcılar, B T C ve altcoin projelerinin bu hafta içinde nasıl bir performans sergileyeceğini araştırıyor. Bu nedenle yatırımcı ve traderlar, Bitcoin ve altcoin'lerin fiyatını etkileyecek gelişme ve tarihlere bakıyor. Peki bu hafta, Bitcoin ve altcoin'leri neler bekliyor? Piyasa fiyatlarını etkileyecek kritik gelişmeler ve tarihler nelerdir? Bu soruların ve daha fazlasının cevabını sizler için araştırdık. İşte yirmi beş ila otuz bir Ekim haftasında Bitcoin ve altcoin piyasasında yaşanacak önemli gelişmeler ve dikkatle izlenmesi gereken tarihler. İşte altcoin piyasasında dikkatle izlemeniz gereken tarihler. Ethereum, E T H için bu hafta önemli. Ethereum Altair güncellemesini yirmi yedi Ekim tarihinde ve yetmiş dört bin iki yüz kırk numaralı blokta gerçekleştirecek. Popüler Bitcoin ve kripto para borsası Bitfinex, Shiba ve üç yeni altcoin'i listeliyor. Borsa Shiba Inu'nun yanı sıra Multiverse, A I, Qredo, Q R D O ve Magic Internet Money, M I M platformuna ekliyor. Terra, Luna topluluğu, Inter-Blockchain Communication'ı, I B C, etkinleştirecek yüz yirmi sekiz kodlu tasarıyı onayladı. F Y D Coin, F Y D, yirmi beş Ekim tarihinde Hotbit borsasında listeleniyor. Beyond Protocol, B P ve Tron, T H N, yirmi beş Ekim tarihinde ve Dogecola, D O G E C O L A, yirmi altı Ekim tarihinde Bitmart borsasında listeleniyor. Chainlink, L I N K topluluğu, TechTalk etkinliğinin ikincisini yirmi sekiz Ekim tarihinde düzenleyecek. VeChain, V E T, ekibi, Mainnet'teki gerekli güncellemeleri bu ayın sonuna kadar gerçekleştirecek. S O L V E, S O L V E, yirmi altı Ekim tarihinde ortaklık duyurusunda bulunacak. Rocket Rocketx, R V F ve Evneco Network, E V A, yirmi yedi Ekim tarihinde Bitmart borsasında listeleniyor. Uzumaki Inu, U Z U M A K I ve Nami Inu, Namı, yirmi yedi Ekim tarihinde L B A N K borsasında listeleniyor. Near, Near topluluğu, Near'ın ana ağ lansmanının birinci yıl dönümünü kutlamak için yirmi altı ila yirmi yedi Ekim tarihlerinde Neark'ın adlı bir etkinlik gerçekleştiriyor. Arweave, R, Venus, X V S ve Z K Tube, Z K T, yirmi altı Ekim tarihinde KuCoin borsasında listeleniyor. MuskSwap, Mask ve Nether, N T R, yirmi altı Ekim tarihinde X T nokta com borsasında listeleniyor.
I O T A, M I O T A, önemli bir açıklamada bulundu. I O T A Smart Contracts'in artık I O T A iki nokta sıfır DevNet'te beta sürümünde test edilebildiğini belirtti. Bu ağdaki akıllı sözleşme özelliğini güçlendiriyor. Altcoin projesi Kusama, K S M'dan da önemli haberler var. Kusama Konseyi, kesintisiz açık artırma önergesini onayladı. Buna göre, kırk sekiz hafta boyunca ağda her hafta kesintisiz şekilde açık artırma yapılacak. Harmony One ve Ethereum arasında kurulan yeni köprünün yirmi beş Ekim tarihinde ana ağda hazır olması planlanıyor. MyLotto Coin, M Y L, otuz bir Ekim tarihinde PancakeSwap'ta listeleniyor. Octopus Protocol, O P S, otuz bir Ekim tarihinde ortaklık duyurusunda bulunacak. iki Local, iki L C, otuz bir Ekim tarihinde coin yakma etkinliği düzenleyecek. Stx, S T X ekibi yirmi dokuz Ekim tarihinde düzenlenecek online toplantıda bir araya gelecek. Feathercoin, F T C, yirmi beş Ekim tarihinde ikinci halving'i gerçekleştirecek. I O T X, I O T X, yirmi beş Ekim tarihinde Crypto nokta com borsasında listeleniyor. Altcoin projesi I C O N, I C X, bu ayın sonunda planlanan hard fork'u gerçekleştirecek ve I C O N iki nokta sıfır dönemine girecek. Casper Network, C S P R, yirmi sekiz Ekim tarihinde ana A elli birinci dört yükseltmesini gerçekleştirecek. Bitpanda Ecosystem Token, BEST, yirmi sekiz Ekim tarihinde coin yakma etkinliği düzenleyecek. Derace, D E R C, yirmi altı Ekim tarihinde piyasaya çıkacak. Binance N F T, yirmi altı Ekim eksi iki Kasım tarihleri arasında Derace için bir ilk oyun arzı, I G O, düzenleyecek. Clearpool, C P O O L, ilk merkeziyetsiz borsa arzına hazırlanıyor. I D O için kayıtlar yirmi altı Ekim tarihinde açılıp yirmi yedi Ekim tarihinde kapanacak. Altcoin projesi Zcash, Z C otuz Ekim tarihinde beşinci ağ yükseltmesi gerçekleştirecek. Less Network, L E S, otuz bir Ekim tarihinde iki ortaklık duyurusunda bulunacak. Dotorical, D T O, kendi token satışına hazırlanıyor. D T O tokenları, yirmi altı Ekim tarihinde SushiSwap'ın M I S O platformunda satışa sunulacak. Waves Exchange, W X, in tokeni W X, Early Bird programı kapsamında dağıtılmaya başlandı. Bu işlem beş hafta boyunca devam edecek. Varena, Rena ve Polyplay, Play, yirmi beş Ekim tarihinde B K E X borsasında listeleniyor. O M N I S, O M N I S ve F O D L finansmanı, F O D L, yirmi beş Ekim tarihinde L-Bank borsasında listeleniyor. Chain Games, C H A I N, yirmi sekiz Ekim tarihinde coin yakma etkinliği ve airdrop düzenleyecek. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.